Bay Ranveer, buyurun. Lütfen şöyle oturun, Bay Zaviri hemen geliyor.
Al işte. Birini getireceğini tahmin etmiştim. Demek hediyem sensin. Ah, hediye paketi güzelmiş. Yani takımın yakışmış.
Bakın ben...
Evet, kim olduğunu ve neden geldiğini biliyorum. Fakat ben gerçekten ilgilenmiyorum. <laughs> Biliyor musun? Babam benim için birilerini seçip getirdiği zaman onlarda bütün özellikleri arar. Ama ben, ben erkekleri yalnızca iki kategoriye ayırırım. Zengin ve yoksul. Ama biliyor musun? Ben bu iki kategoriden de hoşlanmıyorum. Zengin erkekler küstah olur. Fakirlerse açgözlü. Zenginler paraya itibar etmez. Fakirlerse para için her şeyi yapar. Pekala, sen hangisisin? Zengin mi, fakir mi? Küstah mısın, açgözlü mü? Oo. Demek kızmaya başladın. Biliyor musun? Bu umurumda değil. Eğer söylediklerimi beğenmediysen gidebilirsin. Çünkü evlilik benim ilgimi hiç çekmiyor. Erkeklerle sadece babamın gönlü olsun diye buluşuyorum. Yoksa hiçbir erkek yanıma bile yaklaşamaz. Hele ki değişik tipte biri ise.
Tamam yeter. Sen konuştun, ben de dinledim. Buraya seninle evlenmeye gelmedim. Söylesene. Neden seninle evlensinler ki? Sen daha bir misafire bile nasıl davranacağını bilmiyorsun. Erkekleri iki kategoriye ayırmışsın.
Senin gibi kızlar tek bir kategoriye aittir. Onlar yalnızca kendini düşünür ve kendini sever. Her şeyi baba parasıyla alırlar.
Dinle.
Hayır, sen beni dinle. Eğer babana saygı duyuyorsan seçimlerine de saygı duy. Çünkü bir baba çocuğu için asla yanlış bir karar almaz. Bu arada seninle buluşmaya gelmedim. Bay Zaveri için geldim. Hediyende değilim. Yalnızca bir misafirim.
Ya, yani o sen değil misin?
O zannettiğin kişi değil. Bu doğum günü hediyen. Bu senin doğum günü hediyen ve bu, bu da Arvi. En sevdiğin arabayı aldım.
Çok teşekkür ederim baba. <laughs>
Keyfini çıkar. Bu kızım Ritika. Yarın doğum günü. Her doğum gününde ona evlenmesi için bir damat hediye edeceğimi düşünüyor.
Aslında ben durumu yanlış anlamışım.
Hayatta bir şeyi anlarsan iyi olur. Ben kimseye bana hakaret etme şansı ve hakkı vermem. Vermem diyorsam vermem. Kimse demek de hiç kimse demektir. Bunun sebebi çocukluğumdan beri böyle olmam ya da çok varlıklı bir ailede doğmuş olmam değil. Aslında bütün hayatım boyunca tonla hakarete maruz kaldım. Eskiden şoförlük yapardım. Kendimi bunun için asla kötü hissetmedim. Ama sonra hayat bana bir ders verdi. Eğer sen sorun yaratmazsan, dünya sana sorun yaratır. Eğer sen ezmezsen, dünya seni ezer. Bu yüzden asla hakarete hoşgörü göstermem. Bana hakaret edilirse ben de ederim. Bana vurulursa ben daha sert vururum.
Bu arada bana kategorimi sormuştun. Seni üzmek istemem ama senin oluşturduğun iki kategoriye de girmiyorum. Çünkü ben fakirken zengin oldum. Yani ben ne ne bir züppeyim ne de açgözlüyüm. Ama şu an misafiriniz olduğuma eminim.
Şey, ben özür dilerim.
Sorun değil.
Ve hediye için teşekkür ederim baba.
Bay Ranveer, sizinle sözleşme yapmayacağım.
Sanırım beni bunu söylemek için çağırmadınız, değil mi?
Seni konuşmak için çağırdım. Neden anlaşma yapmadık biliyor musun?
Hayır efendim.
Biz eğer o anlaşmayı yapsaydık, bu anlaşmayı yapamayacaktık.
Anlamadım efendim.
Herkes sizin teklifiniz diğerleriyle benzer sanıyordu. Ama ben sizin teklifinizin özel olduğunu biliyorum. Teklifini evinden alıp bana getirmelerini istedim.
Evimden mi?
Affedersiniz. Bay Zaviri teklifi sorunca almak zorunda kaldım. Eve geldim ama uyuyordunuz. Sizi rahatsız etmek istemedim. Size söylemedim çünkü Bay Zaviri söylememi istemedi. Bunu tamamen sizin lehinize yaptığını söyledi.
Yani dosya evimden çalınmadı.
Şu an aklından neler geçtiğini biliyorum. Bütün bu olanlara rağmen Chirag'ın teklifinin çok basit olduğunu öğrenmekten mutluluk duyacaksın. Ama sana, sana en büyük şirketimde ortaklık veriyorum. Biz artık ortağız.
Bunu kabul edemem. Ben ne yaptım? Ishaani'yi hırsızlıkla suçladım.
Neden etmiyorsun?
Ben büyük bir hata yaptım.
Nasıl bir hata?
Bugün kendimi kaybedip birinin kalbini kırdım efendim.
Çok değer verdiğim birinin kalbini kırdım.
Öyleyse git ve özür dile. Görevini yerine getir.
Görev değil, borç.
Eğer borcunu ödersen kendini daha iyi hissedersin. O zaman aklın da başına gelir. Hadi. Patronum beni gerçekten de etkiledi. Genç yaşına rağmen çok başarılı. Genç ve zeki bir adam. İnsanlar borçlarını aklında tutarken o kalbinde tutuyor. Birine yürekten saygı duyunca ona çok değer veriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.